Sonunda Cumhuriyet Halk Partisi'nin kapısına kilit de vurulmuş oldu. Bakın şimdi partililer partiye giremiyorlar. Parti binasına giremiyorlar. Polisler etrafı sardılar. Bu korkunç bir yıkım. Peki bunun köklerine inmek lazım değil mi? Ta Atatürk'ün öldüğü günden beri dincilere verilen ödünler, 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 işte sonucu bu oldu. Adnan Menderes'ten başlayarak kim geldiyse, Ecevit'i dahil, Demirel'i hepsi dahil, Türkiye'yi bugünlere hazırladılar ve dinciler her zaman mağduriyete yattılar. Hep mağdur oldular. Aman din elden gidiyor, min elden gidiyor. C H P'de sürekli olarak bunlara ödün verdi. Aman onlar Müslüman, aman işte bir şey derler, aman eleştirirsek bize kafir derler diye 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 dincilerin dini kullanmasıyla ülke yok oldu. C H P demek bu ülkenin temel direği demek yahu. Cumhuriyet'ten bile eskidir Cumhuriyet Partisi, Cumhuriyet Halk Partisi. Cumhuriyet Halk Partisi bu ülkenin e, kurucusu, kur-, kuran partisidir. E, işte bakın son, son anda ne oldu? Artık partiye giremiyorlar. Parti kapatıldı gibi bir şey oldu. Halk uyandı. A K P'den dolayı halk uyandı. Atatürk öldükten sonra gelen işte o bir sürü parti uyandırmadı bu halkı. En sonunda açlık uyandırdı. Ne oldu? C H P'nin oyları yukarı çıkmaya başladı. C H P'nin oyları yukarı çıkmaya başlayınca baktılar ki iktidar elden gidiyor. Türkiye elden gidiyor. Dincilerin bakış açısı Türkiye elden gidiyor dediler. Ve C H P'nin kapısına kilidi vurdular. Bu işin sonu nereye varır bilinmez ama Türkiye diye bir ülke artık kalmadı, yok olmuştur. Türkiye diye bir ülke artık kalmamıştır. Ne olduğu belli olmayan, e, hani eskiden Muz Cumhuriyeti derlerdi ya, Muz Cumhuriyeti bile değil artık burası. Yani ne ideolojisi belli, ne yönetimi belli, ne devlet var ortada, ne bir yargı var, ne bir şey, hiçbir şey yok yani. Evet ama bunun tek suçlusu yine kim? Cumhuriyet Halk Partisi kendi ayağına sıktı. Ödün vere vere İslamcılara, dincilere ödün vere vere kendi ayağına sıkmış oldu. Sadece kendi ayağına da sıkmış olmadı. Kendi kurduğu rejimi kendi e, yaptığı hatalarla dincilere kaptırdı. Dinciler yüzünden ülke elden gitti.
Efendim diyorlar ki işte C H P'ye kayyum atandı. Ne C H P'si birader, ne C H P'si? Türkiye'ye kayyum atandı. Şimdi ayıklayalım bakalım pirincin taşını nasıl ayıklayacağız?